Merhaba arkadaşlar ve Mavi Cehennem'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, evet, malikanenin birinci katını bitirdim. Yani malikane böyle bir şey oldu. Ee, daha şu an çatısını tamamlayamamıştım ve gece oldu. Arkadaşlar hiçbir şekilde şey yapamadım zaten. Şey yapmadım zaten. Yani hileleri açmadım. Onu söyleyeyim. Hmm. Tamam, şimdi hemen şurayı da kapatalım. Ya böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle. Hatta şuraya bir kat daha yükseltebilirim belki. Evin her yeri cam olduğu için torçların yanında tabii kendinden ışıklandırma da var. Böyle cidden çok konforlu bir ev oldu. Ben video dışında da evi geliştirmeye devam edeceğim. Hatta şu toprakları sonunda bulabil-, e, kullanabileceğim bir yer buldum. Böyle şeyler yaptığımda e, böyle yukarı falan çıkmam gerektiğinde torç şeyleri kullanacağım. Topraklarımı kullanacağım. Son domuz pirzolunu da yiyeyim. E, yani böyle şeyler kullandım. Yeter, çok fazla büyük oldu. Artık bunda neler yaparım bilmiyorum ama çok güzel oldu yani. Save'ini de sizin de kesinlikle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar artık şey, e, mikrofonu biraz yeniledim. Zaten salak gibi eski mikrofonumu kullanıyormuşum. Bunun dışında neler oldu? Evet, tahtalarımın çoğunu bitirdim. Hatta alalım şu sandıkları. Yani evi zaten her yere torçlarla kaplı olduğu için canavar giremez. Burada hiç torç yok ama burası zaten full cam. Evet, maden eviyle ilgileneceğim. Bunun için önce bir kılıcımı alayım. Kazmamı alayım. Üçüncü de küreğimi alayım. Balta öldü zaten. Şimdi arkadaşlar bayağı bir kömür toplamamız gerekiyor. Kömür ve taşa ihtiyacım var. Çünkü ev arkadaşlar cidden çok büyük olacak. Odunları zaten video dışında iyi ki de topladım çünkü şu anda aklımda çok fazla odun gerektiren bir ev var. Tamam böyle.
Hepsi de böyle oldu. Ya şu an arkadaşlar hani e, eskiden çok kötü bir cızırtı geliyordu her videomda. Şimdi artık o cızırtıyı duymazsınız ya da çok azalmıştır. Şimdi şey yapalım. Kömür bulalım. Meşale ve şu bizim fırın projesi için. Poyraz. Evet. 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 Özür dilerim arkadaşlar ama benim o annem yine hep videolarıma karışıyor ya. Milyon kez bunu anlamıyor. Neyse. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Madenimize. Şimdi böyle aşağıya ineyim de yeni bir oda kazayım falan. Ha şöyle giriş. Tamam, işe hayırlı başladık. Başka yok mu? Bir tane daha oda kazalım böyle ya. Çünkü oda kazınca zaten hem ışıkta kazma da gitti. Ya böyle yapınca hem odadan da tasarruf ediyoruz hem aralarında gidip gelmek çok kolay oluyor. Elimde yeterince kadar kırık taş var. Arkadaşlar misafirler geldi, o yüzden arası bir bebek sesi gelebilir. Heh. Oh oh.
Acaba hardcore cidden fazla, normalden daha fazla. Aynen ya, normalde çünkü hiçbir zaman böyle çıkmaz. Ya ben çok şanslıyım ve hardcore'un böyle bir değişik yönü var. Maden sayısını arttırıyor çıkan. Tamam. Da şey yapalım ya. Yani şurayı kullanalım birazcık. Hepsini oduna çevirsen. Bakayım şimdi, şimdi, şimdi şöyle içeriden canavar falan çıkar. Abi evde evde çıkan canavar, hani evde kendiliğinden çıkan, evde doğan canavardan ölmek adamı delirtir. Buradan ya. Odunlardan kolayca kömür elde edebiliriz. Al şu odunların yarısını. Al şimdi üç tane daha etimiz var. Kömür yerine de odun kullanırız. Bana şunu da gerçekçiye al. Yani böyle daha güzel. Ama aşağıda bir canavar var mı diye öğrenmiş de olurum. Ben Minecraft'ta hiç şey hızlı da hiç sevmiyorum ya. Çok sıkıcı oluyor bence. O hem oyunu yani sadece grafikleri azaltmıyor, oyunu oynayışını da değiştiriyor. Hop hop. Tamam.
Arkadaşlar size başka bir tane daha projemden bahsedeyim. İki ev arasında bir tane şey yapmayı düşünüyorum. Yol yapmayı düşünüyorum. Hatta başlayalım ya. Çünkü şey beni hep tedirgin ediyor bu e, iki ev arası yer. Bilmiyorum, onu da belki video dışında yaparım. Abi giriş çıkışlar kabus. Zaten abi tüm chestlerim şey, yani arkadaşlar tüm chestlerim orada olduğuna göre neredeyse. Ee, tamam. Daha gece olmadı mı? İyi. Yok tamam, yıldızlar gözüktü. Gir ev abi. Yani arkadaşlar ben bir zırh falan yapmadan artık bu evden çıkmam yani. Ama gitgide hayatım kolaylaşıyor ya. Hele şu evi bitirdikten sonra zaten. Ben artık ben uzaklara gideceğim ya. Elimde kürekle gelirse canavar kafasına geçiririm. Keşke kürekle bir kafasına vurunca şey olsa, sersemlese. Özellikle özellikle gelse Minecraft çok güzel olur. Hı, tamam, bir tane domuz. Oh, tam iki tane domuz. Aynen öyle böyle kafasına doğru vurunca şeyle, kürekle şey olsun yani. Ee, böyle olduğu yerde bir süre kalsın. Ama tam kafasının yerine doğru. Hmm. O kil. Bir de kil toplayalım şurada. Ama ben bu killerden tuğla yapmayacağım. Son anda burada boğularak ölmek ne olurdu lan?
Al işte. Killerimizin sayısı çok şekil. Şukul. Hatta ya şunları şey yapayım. Yani gidelim diğer evimize. Bunu neden yaptım bilmiyorum. İçimden geldi. Ama ya Squid, ben hayatımda Squid kadar gereksiz bir şey görmedim. Ya bir tane mürekkep kesesi veriyor. Onda da üç beş tane şey var yani. Crafting var. O kadar da gerek, hem de o kadar hayati itemlar değil. Ama mürekkep kesesinden şöyle e, bir tane şey yapılsa, suyun altında nefes al, alımını sağlasa. Mürekkep kesesi şey e, oksijen içine şey yaparsın böyle, oksijen üflersin, çekersin. E, suyun altında şey gibi kullanırsın, şnorkel gibi kullanırsın. Tamam, bu kadar yeter. Zaten bir stack olmuş. Bir stack, bir stack. Hadi bakalım ölene kadar devam edeceğiz. Ben arkadaşlar zırh yapana kadar macera yaşamayı düşünmüyorum. Yani bok da çıkabilir. Yar, şuradaki odundan yarısını al, buraya koy. Bunu da fazla oldu. Şunu al, böyle koy. Şunu al, böyle koy. Killerin hepsini at. Bir tanesini falan at aşağıya. Bir, iki tane koy. Bir tanesini de buraya at. Tamam. Ladin odunu zaten sevmem. Yakıt olarak kullanabilirim. Orada on altı tane demirimiz oldu. Oh. Ben bir set yaparım bunlardan. Kaç tane demir, demirimiz oldu şimdi? yirmi sekiz. Önce bir demirden aletleri yapalım da ondan sonra setle ilgilenelim. Al şunları. Al üç tanesini. Al şu killeri. Koy buraya yarısını. Diğer yarısını da buraya. Tamam. Şöyle yap. Şimdi evin şu diğer şeyle ilgilenelim şimdi.
Ha ya ben şu malikane yaptığıma inanamıyorum ama normalde benim bu yolum iğrençtir. Ama Survival'da What the? Ha tamam. Abi bir an sevindiler sandım lan. Ay. Ha, tamam kırk bir tane de meşalemiz var. Yani kırk bir tane de şeyimiz var. Kömürümüz var. Nasıl sonsuz meş istediğimiz kadar meşale yapabiliriz yani. Hayat boyu yeter. Ondan sonra bir sürü zaten ağaç var dışarıda. Onları kadar yeniden şey yaparım, oduna çeviririm. yirmi tane saksı yetecek bana. Allah tuğlayı kafasına geçir. Tok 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 tok. Bu arada arkadaşlar bir süredir video gelemiyordu. Yani zaten diğer videolarımda da hazır, açıkladım bunu. Ee, yarışlarım vardı. Hadi şu üçüncü odayı da çok düzensiz yaptık ya. Ben aşağıya ineceğim. Aşağıda daha fazla şey olur, maden olur. Zaten meşalemiz var. Korkacak bir şey yok. Hı, tamam granit. Ben bu diğer yani granit gibi taşlardan da bir planım var onlarla ilgili. Ama granitleri çok seviyorum. Bence en güzel görünüşe sahip olan granit. Tabii bu granit değil. Şu cilalı granit. Ve diorit ve andasit de güzel de bence en güzeli granit. Yani çok kişi şu granitin en güzel olduğunu düşünüyor. Ama bence granit o kadar, granit o kadar güzel değil ya. Yani. Evet beton gibi.
O yine de toplarım. Bunlara güzel evler yapılabilir ya. Yani evin ikinci taşında daha çok taş kullanacağım. Yani evin için ikinci taşı, evet. Evin ikinci taşı. Vay canına. Bir cave çıksın lan. otuz beşinci katta şimdi diamond çıkarsa yalnız mutluluktan bağırırım. Böyle daha dördüncü bölümde de dördüncü bölümde diamond. Böyle benim bazı tanıdıklarım var. Yarım saatte nedir? E, kömür de güzel. Buradan yukarı çıkması var tabi. Ay, kömürden pickaxe yapmaya çalıştım. Kömür pickaxe. Yani onu fırında ısıtıyorsun, yanan pickaxe oluyor böyle. Her şey çok hızlı kuruyor ateş gücüyle. Kuruyorsun böyle kömüre vuruyorsun, yanmaya başlıyor etraf. E, kömür bulduysak da alırız. Hem bunun yanında X P de geliyor. E, yakıt da harcamıyorsun. Ben şimdi devam edelim şuradan. Biz bir tane damardan yirmi tane kömür bulduk. Vay canına. Kömürleri kazan çünkü arkadaşlar çok fazla buna şey yaptım. Şahit oldum. Kömürün arkasından demir, altın falan çıkıyor. Hatta bir kere kömürün, yani birkaç tane kömürün içinden bir tane diamond çıktığını bile görmüştüm.
Bence arkadaşlar bunu e, Minecraft'ın yapımcıları özel olarak, özel olarak, özel olarak yapmış. Çünkü kömürü hep unutuyoruz ama e, böyle kömürün altından hazineler falan çıkıyor. Yani kömürde geç, yani kömürde geçmeyin diyorlar. Şu on beşte de şey yapmaya başlayacağım. Klasik elmas bulma yöntemini bulmaya kullanacağım. Yani bunu, e, bu yöntemi herhalde bilmeyen arkadaşımız azdır. Böyle arkadaşlar şey yaptığınızda e, elmas en çok on beş, yani e, F üçe basıp X'imize bakıyoruz. X, e, on beş X'inde çok fazla kömür bulunur. Hatta böyle aşağıya ineyim böyle. Yani Minecraft'ın birinci kuralını unutmuyorum. As-, asla altını kazmazsan ondan sonra yukarı çıkmak da zor oluyor. Bir tane için. Abi bu nedir lan? Bir şey, hiçbir şey de çıkmadı. Aynen bir, bir bok çıkmadı. Heh, aradığımı da buldum. Ne gidip hemen bir tane demir pickaxe yapayım. Ben taş pickaxe de öyle yeni tane taş pickaxe yapayım. Arkadaşlar benden size bir tane Minecraft şeyi, taktiği. Ee, demir pickaxe'inizi sadece önemli eşyalar için saklayın. Taş pik, yani şey, önünüze çıkan kırık taşları taş pickaxe'le kazın. Ve demir zengini oldu, olunca bu yöntemi kullanmayabilirsiniz. Şimdi al böyle odunları kardeş. Ben yapayım şimdi.
Al hepsini. Ee, bir tane taş pickaxe. Bu kaç kullanım kalmış? yedi kullanım. Evet, yedi tane yapmam lazım. Bir tane yapacağım ne de olsa. Bir tane de koy şöyle demire. Oh, mis. Sonsuz kömür kaynağımızdan oluşan kömürleri kullanalım önce. Tamam, elimiz şimdi şu, e, taş kazma kırılana kadar şey yapacağım. Kullanacağım onu. Nasıl zombi sesi? Kan. Bir merdiven koyduk da. Hmm, şunu kullanacağım ya, yenime. Yenisini. Şimdi kaç kullanım gitmiş bunun? Ee, bir, iki, bir, ikisi birleştir işte böyle ya. Bu sayede sadece bir kez kullanılmış bir tane pickaxe'imiz oldu. Bunu siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim Minecraft el kitabım. Oha, çöktü. Neyse. Abi ya videoda çok monoton konuştum ha. Kaç dakika oldu? Yukarı çıkalım da sabah mı akşam mı ona bir bakacağım. Bitireceğim zaten yukarı çıkınca. Evet, bayağı büyük bir maden kazdık lan.
Ama şaka gibi hiçbir demir bulamadık. Yani akşam şimdi. Burada bitirelim arkadaşlar. Yani böyle geçti arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna hoş geldiniz. Lütfen arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar artık hardcore daha fazla gelecek. Devamlı getirmeye çalışıyorum. Hepiniz cansınız, artık zaten video gelmeye devam edecek. Bye bye.